Tabii ki doğal afet e, ülkesiyiz malumunuz. E, bunu hazırlıklarımız hiç bitmeyecek. Bu konsepti devam ettirmeyi istiyoruz. Bu konseptle ilgili olarak da hemen tersaneye ulaşır ulaşmaz e, ufak basit onarım e, gerektiren işlerimiz var malumunuz. Yaklaşık bir buçuk sene e, bölgedeydik. E, tabii o bakım onarımlar yapılacak. E, yüzer platformla ilgili e, yine basit tadilatlar yapılacak. Yaklaşık bir iki haftalık bir süre sonunda tekrardan umarım olmaz ama yeni görevlerine hazır bir şekilde e, Karmarin Tersanemizde yeni görevlerini bekliyor olacak Süheyla Sultan. Bizim asıl amacımız da buradaki insanlara e, bu acıları bir an önce unutturabilmek, en azından da bundan sonraki yaşamlarına e, bir umut verebilmekti. Bilim insanlarının söylediği gibi e, büyük bir İstanbul depremi bekleniyor. İhtiyaç umarım olmaz ama olduğu zaman en kısa sürede e, biz hazır vaziyette. E, ben zannediyorum ki artık buradaki kazandığımız tecrübeyle de e, bir haftayı belki bulmayacak sürelerde e, yeni görevine, istediğimiz her noktaya, e, denizin olduğu her noktaya e, bu e, yaşam gemimizi götürerek e, iki bin kişiye anında sıcak suyunu, e, yemeğini, e, sağlık hizmetini, barınmasını sağlayabilecek e, bir imkan e, sağlayacağımıza e, eminim. Karadeniz Lifeship Rauf Bey gemisinde eğitim gören e, öğrencilerimize de burs desteğimizi devam ettiriyoruz. Umarım onlar çok güzel yerlere e, gelecekler.
Tabii Karadeniz Holding olarak elli beş bin öğrenciye de hali hazırda burs desteğimizin olduğunu da e, söylemem lazım.